Arkadaşlar müthiş bir yer bulduk yine. Sağ olsun Erdoğan hocam buldu tabii, ben bolet peşinde koşarken. Bu bir. Sayıyla gideceğiz. Harika kanlıcalar 1,5'tan 2 diyelim. Bakın arkadaşlar. 3 4 5. Bunda birkaç kurt olabilir. 5 olsun. Onlara bakacağız. 6 7. Çok güzel arkadaşlar ya. 7. Bitti mi? Bitmedi. Daha yeni başlıyoruz. 7 neymiş? 8 9. Devam ediyoruz. 10 11. Tabii ki de devam. 12. Çok güzeller ya. 12 13 14 15 16 18. Bakın şurada şunu yeni gördük. 19. Şöyle 19. Bu ikiye bölündü. Şurada 20. Şurada 21. Şurada 22. Çok güzel bir tane daha. Şurada. Buna basmış. Ben basmışım 22.
Yavaş ol.
23
Orada arkadaş.
24. Gel bakalım güzellik. 25.
Şu aşağıda var.
Dur hocam, gördüm. 26. Çok güzel ya. Çimlerin içinde şuraya bakar mısınız ya? 27 28. Şurada 29 30. Tek bir bölge, küçük bir bölge. Böyle size merayı da göstereyim.
Şurada var.
30 alacağım hocam, onu gördüm. Büyük var orada. 30 devamı geliyor.
Şunu al.
Alttakini unutuyorduk, az kaldı. Şu 31. Şöyle gidiyoruz. 32 ve 33 arkadaşlar. Dubleyi bu tosuncukla yapıyoruz. 33 adet muhteşem kanlıcamız.
Şurada bırakmışım.
34 mi hocam?
3 tane var.
Dur geliyorum. Genelde bu video çekerken illa böyle kalıyor. 33'tük. 36 olduk arkadaşlar. 34, 35 ve 36. 36 adet kanlıca tek bir bölgede şurada şöyle şerit halinde çıkmış arkadaşlar.
Al burada bir tane. Ha bu şey olmuş gitmişim.
36 yeter hocam. <laughs> İyice.
İki tane burada var, gel.
36. Hala aynı çam mı?
Evet.
Oo.
Bir tane orada var.
Evet, içeride var. Şu arkada var hocam. Şunun arkasında var. 37. 38 arkadaşlar. Kanlıcayı ben sadece fırında seviyorum arkadaşlar. Fırında yağ, un, tuz, fırın en güzel şekli bana göre o. 39. Şunu da açalım. Evet. Ve 40 oldu arkadaşlar. Bakın.
Gel 41 kere maşallah.
41 kere maşallah mı olacağız? 40. Bunun aslında dibinde vardır da. Şurada var mesela 40. Hocam burada varmış 41. Hadi ya buralara daha bakacağız. Yani şimdi ben açtım kamerayı ama. Şöyle 41. Maşallah almış başını gitmiş ya. 41. 42. Oo, bayağı büyükmüş. 42. Evet, 42'de şu an için kaldık.
Konya.
Aynen Konya'ya kadar geldik arkadaşlar. Şöyle biraz doğaçlama gezelim. 8 dakikaya tamamlayalım videomuzu. Bakın hayda, bunlar sahil çamına benziyor ama sahil çamı değil sanırım. Böyle kalın pürçekli çamların, dikkat ediyorum buna kaç seneden beri. Yanında özellikle çok güzel kanlıcalar çıkıyor. Bol miktarda çıkıyor ve daha kuvvetli oluyor kanlıcası. Bölgemizde sahil çamında, fıstık çamında, karaçamda kanlıca bulabilirsiniz. Şuralarda bence vardır da.
Şöyle baktık ama bulamadık. Oh. Bayağı yorulduk bugün. Çok yol yaptık ama hem harika boyutlar bulduk. Oo, burada daha varmış. 42 idi, 43. <laughs> Şimdi gelirken gördüm. 43 arkadaşlar. Kanlıcayı ayırt etmek çok kolay. Defalarca anlattık. Turuncu üstünden kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Bir de alt lamelleri mutlaka görelim. 43, şu 44. Bakın şurada var 45. 45. Ondan sonra şurada var 46. Evet, 46'ya kadar geldik. Evet, var mı başka? Var mı başka? 46'yı kaça tamamlayabiliriz? Benim gönlümde 52 geçiyor ama ya küçücük bir yer yakalamamız yeterli. 46. Şöyle 46'yı bulduk arkadaşlar. 46, 46, 46. Neredeymiş? Gerisi bunun. Dikkatimi çeken bir şey de şu an meşe ve çam karışık yerlerde kanlıca olması özellikle. Ya sadece çam ormanlarına geçen gittiğimde bizim bölgemizde daha pek bir şey yoktu. Şöyle merayı da göstereyim de. Burası çünkü bizim bir daha geleceğimiz bir yer değil. Devamlı geleceğimiz bir yer değil. Arkadaşlar 46'da kaldık. Muhtemelen kapattıktan sonra çok iyi bir şekilde bulacağız ama. Kapatmadan da bulunuyormuş 46. Bunlar böyle yolun üstündeymiş ya. Bunları biz görmemişiz. Bakın arkadaşlar. 47. 48. Oo, oh, oh, iyi ki üstüne basmamışım. 49. Bak yosunlardan beslenmiş beslenmiş sapa bak. 50, 51. Bir dakika, orduyu bulmam lazım. Ordu benim eşim memleketi. Bakın 52. 52 olduk bile. Şurada da üstüne basmışım. 53 diyelim hadi. Rize diyelim.
Şöyle bunu da atalım sepetimize. 53 Rize. Yok mu arttıran? Bakın burada kaypak mantarlar var. Evet, tabii ki de devam. Tabii ki de devam. Şöyle 54 Sakarya. 55 geldi arkadaşlar. Samsun'u sanırım. Evet, 55'e kadar geldik. Tek bir bölge bakın. Şuradan şuraya geldik. İp gibi. Ki fazlası olduğuna eminim. Şöyle bir daha bir yan yan gidelim. Daha içerilerine bakamadım. Daha içeri hiç bakamadım. Ama burada 55 adet kanlıcamızı çok güzel bir şekilde bulduk arkadaşlar. Şöyle bir daha kıyıdan bakıp yukarı çıkacağım. Zaten mantarlar hani çamların dibinden ziyade böyle açıklıkta. Bugün bulduğumuz bütün kanlıcalar şu an çamlardan uzak bir vaziyette. Uf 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 uf. <laughs> Şu manzaraya bakar mısınız ya? Şu manzaraya bakar mısınız? 55'ti. 57. Bu ikili. Of of eyvah, altını kırdık. 57. Bunda biraz kurt olabilir. 58 diyoruz ama sayıyoruz ama bırakıyoruz. Bu sağlam. 59. Bu çok iyi. 60. Bu da buraya saklanmış. 61. 62. Şuraya bakalım. Şöyle şuradası ocak gibi olmuş. Şunun altında falan yok. Ama şuralarda var. Bak al işte. Bakın çıkmaya çalışıyor. 63. Bunu aldık. 64. 64 ama ya bunlar ne arkadaş ya? Bunlar ne böyle? Üst üste çıkmışlar burada, üçlü dörtlü. 65. Bakın hemen şurada. 66. 67. Sanki yerin altından geliyorlar. 68. 69'u bırakıyorum. 70. Şöyle 71 arkadaşlar. Şöyle 72. Sıkıntı yok. 73. Çok iyi.
Görüyorsunuz bu ladenlerin içinde müthiş kanlıcalar çıkmışlar. 73 dedik değil mi? 73'te bir duralım. Durmayacağız da. Onları ben bir alayım oradan. 73. 73. Onlar da sepetimize geçsinler. Şöyle size göstereyim bakalım siz görebilecek misiniz? Şunlar bir sepete geçsin. Bunların hep temizleyeceğiz arkadaşlar. Maalesef çakımız yine yok yanımızda. Kaçtı ya? 73 müydü? 73, evet. 73. Bu da bizim mantar direktörümüz. Bakın şimdi. Şimdi gördüm şuradan. Bakın. Şu güzelliğe bakın. Nasıl yosun altına saklanmış. Oo, oo. Siz ne yapıyorsunuz orada ya? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Benden mi saklandınız? Bak bununla bak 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 bak. Minnacık düğme kadar. Günaydın. Hadi uyu bakalım sen. Sen daha büyü. 73 arkadaşlar sanırım. 74. 75. Yosunların içindekiler de ayrı bir güzel arkadaşlar. Şimdi suyu almış, her şeyi bulmuş orada. 75. Çok güzel büyümüş. 76. 77. 78. Bir dakika, şimdi 78. Evet, şimdi burayı kapattık. Buralarda var mı? Yok. Buralarda yok. Orada bir tane minnak bıraktık. 78'e kadar geldik arkadaşlar. Hadi 100'e tamamlayalım mı ya? Biraz video uzadı ama. Ya siz yine sorularınızı yazın altına. Hep aynı kelimeleri tekrarlıyor olabilirim. Bunun için de kusura bakmayın da. Çok sıkıcı olsun diye istemiyorum da. Ama bir yüzlük bir videomuz olsun değil mi? Tek bir çekimde 100 adet kanlıca diyelim. 78'lik şu an. Aşağılara gidersem bulurum da. Dur bakayım şu kıyılara bir bakayım diyorum. 8. Evet. 78'de kaldık. Şöyle gidelim. Şu çamı da bir ziyaret edelim bakalım. Çok dikkatli ve iyi bakmak gerekiyor. Yosunların altı bile dolu. Gördünüz.
78. Neredesiniz bakalım kuzucuklar? Neredesiniz? Neredesiniz? Bakın buralarda yerlerde rusula türleri var. Bakın bana çok sorduğunuz bir soru olan tavşan böbreği var. Başka neler vardı, neler var? 8. 78 unutmayalım. Hadi mantarcıklar, neredesiniz? Şu son çama kadar gideceğim. Oradan da yukarı doğru çıkacağım içeriden. Orada bir şeyler denk getiririz diye düşünüyorum, bakalım. 78. Evet, buradaki son çamımız bu. Aşağısı tarla. Şu an görünürde yok. Burada bir çam var ama bu. Bunda da herhangi bir şey gözükmüyor. Tarlamız bu. Çamlarımız bunlar. Yani çamlık olan bölgelere, burası biraz dere boyunda bir bölge. Yani iki tarafı dere. Nemli bir bölge. Boletus eurus kara kafa için geldik. Yine bulduk çok şükür ya. 2-3 kasa bolet mantarımız oldu. Bu kanlıca çok sürpriz yaptı bu kadar. Yani kanlıca amacıyla gelmemiştik ama bayağı bir de kanlıca bulduk. Ama 78'de de kaldık. Evet, tamam, devam ediyorum. Şurada gördüm şimdi. Bir tane bulursak devamını da buluruz diye düşünüyorum. 79. Hadi bakalım. Şeytanın bacağını kıracak mıyız? 79. Şu arkamıza bakalım ya. Şurada kabarık kabarık yerler var. Buz. Ama dediğim gibi mantarlar genelde şeyde. Hep böyle kıyıda köşede. 79. 79, 79. Burada bir tane çıkmış olamaz değil mi ya? 79. Evet, şurada görüyorum bir tane. Küflenmiş ama ben sayarım arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Zaten mantar yok hiç. 79. Buyurun. Bu da 80. Bunu almayacağım arkadaşlar ama mantarımızı görüyorsunuz. Kötü durumda. Ama 80'li tamamladık. Kanlıca mantarı ilk olarak bizde Kaz Dağları'nda başlar arkadaşlar. Kaz Dağları'nın yüksek kesimlerinde göknar ve kayın ormanlarının ağaçlarının olduğu bölgede çıkar. 1400-1500 rakımda ilk olarak bulmaya başlıyoruz. Ondan sonra zaten bir şekilde devamı geliyor. Yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Oo, burada elma da varmış. Bir tane alırım.
Kimin tarlasıysa helal etsin de. Arkadaşlar elma çok çok ekşi. Aşırı ekşi. O yüzden ancak tadına bakabildik. Vay be. 80 dedik kaldık arkadaşlar. Vay be elma. Evet, oraya baktık, buraya baktık. Buradan geçtik. Şurada bir kabartı var ama hadi oğlum, hadi aslanım. Maalesef o da bir rusula. O da bir rusula, rusula, rusula. Hadi ya, şurada kıyıda köşede bir oluverin. Bu arada sepetimiz nasıl? Tek bir yerden. Kimse görmeden 80 tane. Şurada eğreltiler var ama eğreltilerin içinde yoktur herhalde. Elmanın dibinde var mı? Yok. Neyse, çok da zorlamamak lazım. Nasibimiz 80 adet kanlıcaymış. Bir de şuraya gideyim bakayım. Şuraya gitmedim. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız arkadaşlar. Dediğim gibi varsa kanlıca mantarı ile alakalı ya diğer mantarlarla alakalı sorularınızı gönderebilirsiniz. Bakın burada kocaman kocaman mantarlar var. Bunların hepsi kaypak mantar. Şu çam kamara mantarı mesela kaypak değil. Onların tek tek videolarını çektim. Bakın bunlar hep kaypak. Bir daha bir tarlaya doğru inelim. Bölgemize bakalım. Sonra dönelim. Hala bir sıra daha yakalayabilir miyim ümidiyle bakıyorum ama maalesef şu an öyle bir durum yok arkadaşlar. Tamam, hiç zorlamayalım. Şöyle mantarlarımızı gösterelim. Tek bir bölgede, yani çizgi halinde bir yerde bir 20 metrekare alanda topladığımız mantar sayısı 80 arkadaşlar. Şöyle fotoğraf çekelim. Çakımız yanımızda olmadığı için saplarını kesemedik. Sıkıntı yok ama hepsini güzel temizleyip kasaya yerleştireceğiz. Teşekkür ederim. Buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen varsa, hatta buraya kadar izlediğini bir ödüllendirelim bir dakika.
Şimdi arkadaşlar yorum kısmına şu benim söylediğim İdil yazan kişiler arasında bir çekiliş yapacağım ve ona 1 kilogram kanlıca mantarı hediye edeceğim. Yorum kısmına İdil yazmanız yeterli arkadaşlar. Hem videoyu izleyen izlemeyen belli olsun. Böyle sıkı takipçilerimi de merak ediyorum. Onlara buradan kocaman teşekkürlerimi sunuyorum. Başka videoda daha güzel bir şekilde görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi İdil yazın, mantarı kapın arkadaşlar.